Battalgazi Belediye'miz hakikaten caddelerde tuta, ara sokaklarda tuta. Şu an burada bulunduğumuz bu sokağımız çok dar bir sokaktı. İçinden hakikaten yani kış dediği zaman çamurdan, çirkeften geçilmiyordu. Geçmişteki belediye başkanımız Sayın Selahattin Gürkan buranın kilit taşını yapmıştı. Fakat doğalgaz çalışmasından dolayı bazıları da bazı kanalizasyon eksikleri de vardı burada.
Hayır, bu yana gel ha.
Ondan sonra
Yanıma gel.
bu kanalizasyon yapıldıktan sonra da kilit taşlar her ne kadar tamir olduysa pek randıman olmadı. Belediye başkanımızla, Fen İşleri Müdürümüzle görüşmelerimizde Sayın Müdürümüz dedi ki biz orayı bir de sıcak asfalt yapalım ki dedi mahallede çamurda kurtulsun dedi. Burada hakikaten gece gündüz demeden çalışan Battalgazi Belediye'mize, belediye başkanımıza, ekiplerine, kıymetli ekiplerine burada mahallem ve şahsım adına teşekkür ediyorum.
Allah peygamber razı olsun. Yani bütün belediye verdiği şeylerden dolayı yolumuzu çamurdan kurtardılar. Allah peygamber razı olsun. Allah benim ömrümü de onlara versin. Osman Güder'im de sağ olsun çabalıyor, yapıyor, o da yapıyor. Yani o olmasa bizim bu yollarımız çamurda, çiçekte çıkılmıydı. Sayın muhtarımız da olmak üzere, muhtarımız da uğraştı, Meydanbaşı muhtarı Ramazan Şener. Allah razı olsun. Osman Güder de beraber şey oldular. Fen İşleri Müdürü Allah razı olsun. Hepsi bir oldu yaptılar.
Kilit taşıydı. Daha sonrasından doğalgaz yapısı geldi mahallemize. Doğalgazımız yoktu. Şimdi her eve doğalgaz geldi. Onun haricinde yollarımız doğalgaz nedeniyle bozulmuştu. Her taraf çamur olmuştu. Allah razı olsun Başkanımız Osman Güder'den. Şimdi yolumuz, bahçemizin yolu asfalt oldu, sıcak asfaltla. Evimize rahat gidip gelebiliyoruz. Tertemiz oldu. Buradan teşekkür ediyorum.